Anırı unutmuş olsa
Name?
Zara, what's your name?
My name is Adidas.
Evim köşk mü? Evet, köşküm. Bir yerde okumuştum. Kral olup tahtta da otursan, dilenci olup yerde de otursan götünün üstüne oturuyor.
Hoş geldin Enoyav.
Ama sen hakikaten yani akıllanmıyor musun be oğlum ya? Oğlum yani seni gördüğüm yerde tokatlarım ha. Sen nasıl bir adamsın ya?
Çok akılsız ya.
Ayıp lan, biz ben de sana burada üzülüyoruz yani.
Hadi ben geri zekalıyım da sen neden benim peşime indin be mal? Nurullah, mal nur.
Ya bana şu ayrılık şeyleri de bir komik geliyor ya. Arkadaşlar e, birlikteliğimizi sonlandırdık. Bilmem ne bilmem ne. Böyle bildiri yayınlar gibi bana çok saçma geliyor ayrılma şeyleri ya. Abi iki kişi arasında bir şey işte. Ayrıldın geç, niye böyle bildiri yazıyorsun? He, karşılıklı fesih gibi yani. Abi lise notların nasıldı? Fena değildi, iyiydi. Konuşayım mı biraz daha? <laughs> Abi kayısı Malatya'da yenir, Amasya'da. Ben Avrupalıları tercih ediyorum. Ha değil mi? Sanki biraz böyle yeni talipler için.
Hamit seni
Ya.
Hamit seni ikiz kardeşin Halil'le çok karıştırıyorlar mı?
Tövbe tövbe ya.
Ben zaten Halil.
Deli amına koyayım.
Hey, I need you to take out the trash. Oh, yeah, sure. Just one minute. No, I mean like right now. Well, I can't right now. I'm in a game. Hold on. We'll just pause it. Well, it's an online game. I can't pause it. That's not how it works. Well, can't you just tell everyone to take a break for a second? You know what? You're right. Yo, guys, I have to go take out the trash. Do you mind we all just, like, stop killing each other for a second? Yeah, yeah, that's yeah, fine. No problem. Yeah.
Bunu bu arada ben de yaşıyorum yani, bunu anlamıyorlar. Mesela babam geliyor içeri çağırıyor, o diyorum hani oyundayım bitsin gelirim. Ama şey yani anlamıyor. Online'ın ne olduğunu bilmiyor. Başkalarıyla oynadım o an. Normal yani. Sesine ne oldu lan videonun?
Second? You know what?
Ha, kendiymiş.
You're right. Yeah, that's yeah, fine. No problem. Yeah.
Evet, durmuyor abi oyun, yapacak bir şey yok.
Doğru diyorsun Doğukan. Normal karşılıyorum yani.
Guys, I'm back. Oh, sick. Now we can.
When you find out that girls poop.
Bu çok güzel oyun ya. <laughs>
Okay, I'll leave. Wait, where'd you go?
Ancak geçmişi unutmalısın ki bir geleceğin olsun.
Lay Leylo muydu bu? Evet.
Karpuza kerata yapacağız.
Oh, kırılmıyor bu ya.
Hiç vurmuyor. Çök Esma çök.
Ne yapıyorsun lan?
Sen zaten dayak yemekten korkmuyorsun ki.
<laughs> Ya tipe bak be.
Sen dayak yemekten korkmuyorsun. Yüzsüz arsız olmuşsun sen.
All my friends are toxic, all ambitionless, so
Dude, tell me this is not straight out of a fucking horror film. Light flickering, doors just sitting there open. Oh my.
Yani kendi apart... Ya girersin gerçi, bunda bir şey yok ya.
Bro, someone is dying tonight and it ain't me. Mm-mm-mm. What the fuck?
O siktir.
Yambale yambale yo. Oh hey ya. Yambale yambale yo. Oh.
Ya sizde oluyor mu bilmiyorum da ben şu D D A'ya çok takılıyorum ya. Ya biriyle konuştuğum zaman direkt düzeltesim geliyor. D'yi D'yi bitişik mi yazmış, şeyi birleşik, hani bunları çok dikkat ediyorum ya. Çok kötü bir şey o. Yarın finallerin başlayan ne taktik veririz? Ha bunun taktiği yok yani. Yapacak bir şey yok. Bir gün önce çalış. Ben çok takılıyorum ya. Ben de yazıp. E benim amı ya. Nasıl bir süspansiyon ya.
Bak artık güzelliği falan bıraktım. Şu salak şehirde üşümemenin derdindeyim, tamam mı? Bugün şeyde e, yemek yemeye gidiyorum bizim fakülteden.
<coughs> Üstü çok güzelmiş bu arada.
Oy çıktım, tamam mı? Ama bu geri zekalı soğuk bir tek bana etki ediyormuş da elli kat giyiniyormuşum gibi. Bizim okuldaki gacılar bana inat yapar gibi gidiyorlar, hepsinde etek şurada, altlarında çorap, sadece çorap. Lan üşümüyorsunuz mu siz? Benim canımı sıkmayın. Niye bir tek ben Michelin'in hava yastığı gibiyim?
Evet, afiyet olsun. Domates çorbasıyla başlıyoruz ikinci günümüz Ankara'da.
Wow, domates çorbası.
Oh, oh my god. Bu nasıl domates çorbası böyle? Ay.
Nereden nasıl başlasam anlatmam pek kolay.
Baba ben eve...
Nasıl Emrecan?
Ne oluyor lan, kafayı mı yedin lan? Çıldırdın mı, manyak mısın?
You are watching a master at work.
Ya bunu kim nasıl çekti ya? Yani nasıl edit yaptım buna?
Bir araya getirdi.
Abi biraz getirememiş gibi yaptı.
Biraz getir. <laughs> Bir dakika, nasıl ya? Bu, yıl, bu yıl ikini, Bu yıl ikiniz bu sanatçı toplam yedi yüz otuz yedi dakika dinlediniz.
Bak anlayacağım getiremediğini.
Tamam. Peki en büyük hayranı kim? Ulan bu nasıl bir araya getirme? Ulan bir şey söyleyeceğim. Mert yanlışlıkla açmış. Ben yanlışlıkla unutmuşum ama.
İnsanlar çift yaratılmış derler gibi.
Çok iyi ya.
Ulan Mert de sekiz dakika diyor. Ben de yedi yüz yirmi dokuz dakika.
Bu arada ben Tuğkan abinin de yedi yüz yirmi dakika dinlemesine ihtimal vermiyorum zaten yani.
Vay be yazmış bir de. Hay Allah'ım ya. Ben yedi yüz yirmi dakika, dokuz dakika ezel değil. Şarkılarını ezbere bile bilmiyorum. Ben neremde dinledim bunu ya.
sekiz dakika fazla bu arada.
Hala dış güçler, dış güçler, dış güçler. Ondan sonra geliyorsun, cep telefonunu çıkart, cep telefonunu çıkart. Oradan bir tanesi de dayanamıyor. Ağzına sokuyor cep telefonunu. Ertesi hafta geliyorsun, kenardan köşeden seyrediyorsun. Arkadaşım abi, biliyorum da.
cebindeki telefona
Müthiş bir şey bu ya. Adam artık hiçbir şey diyemiyor ya.
Teknolojinin getirdiği şey. Şimdi bak benim
Oh shit. Here we go again.
Bu kızlar ve arabalar acaba ne zaman çıkacak videolardan ya? Ama çok güzel kızmış. Allah sahibine başlasın. Allah tuttuğunu altın etsin.
Aynı dediğin fiyat, dediğin haricinde bir şey yoksa aldım, hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Oo gerçekten, oo gerçekten, oo nasıl olabilir ya? Nasıl olabilir ya? Ya benim aklım almıyor, nasıl olabilir ha?
Az önce yalnızken kendi kendime şaka yaptığımı fark ettim. Kafaya wax sürecektim. Dedim ki wax sürmenin vakti geldi.
Araba kalsın, kızlar çıksın.
<laughs> Ben de gülmedim.
Kocaeli'nin nesi var bilmiyorum.
Yeah.
Az siktir ya. <laughs> Kanka kırmış mıyım? Anasını sikmişsin, ne kırması? Yeni atmışlar mı yok.